Özlem merhaba. Amerika genelinde birçok konu konuşuluyor ve arkadaşlarımız sırasıyla benden sonra bunların hepsini aktaracak. Hem işe dönüş olacak mı, hem Çin'den mi bu virüs yayıldı dünyaya, onların hepsinin detaylarını öğreneceksiniz. Amerika geneline baktığımızda koronavirüsüne bağlı can kaybı son gelen verilere göre 30.844'e yükseldi. Ülkede salgın hastalığa bağlı vaka sayısı da 650 bine yaklaştı. En fazla can kaybı ve vaka olan eyaletler New York, New Jersey ve Michigan eyaletleri. Yine bu üç eyalet en tehlikeli üç eyalet olarak görülüyor. Bu arada salgın hastalığa ilk kurbanı dün Wyoming eyaleti verdi ve böylece koronavirüsü yüzünden can kaybı yaşanmayan eyalet kalmadı diyebiliriz. Sorunun odakları var. Nedir bu sorunun odaklarından birisi? Huzur evleri. Mart ayı ortalarında ilk vakalar huzur evlerinde görülmeye başlanmıştı. Bazı bölgelerde ziyaretçi kısıtlaması yapıldı, izole edildi huzur evleri ama şimdi rakamlara bakıldığında gerekli önlemlerin alınmadığı ortaya çıkıyor. Virginia Richmond'da bir yaşlı bakım evinde ilk ölümün Mart ayında yaşanmasından bu yana 46 yaşlı Amerikalı yaşamını yitirdi. Özellikle huzur evlerinin imkanları da tartışılan konulardan, mesela testlerin yeterli olarak yapılmaması, işte bu bakımı üstlenen görevlilerin gerekli koruma önlemlerini almaması, alamaması, eksik tesisat olması tartışılan konulardan birisi. Bundan dolayı huzur evlerinde çalışanlar yeterli güvenliklerinin olmaması nedeniyle iş bırakmaya başladı. New York Times bu salgını özellikle huzur evleri konusunda yakından izliyor. 21 bininden fazla kişi bu koronavirüsüne yakalandı. Huzur evlerinde hem çalışan hem barınan ve 3800'den fazla kişi de yaşamını yitirdi. Florida mesela emekli cenneti olarak biliniyor. 1336 vaka var. New Jersey'de enteresan bir olay yaşandı. Eyaletin en büyük huzur evlerinden birinde polis bir ihbarı değerlendirdi ve bir kulübede, huzur evine yakın bir kulübede 17 ceset bulundu. Bunlardan ikisinin hemşireye ait olduğu, hemşirelere ait olduğu belirtiliyor. Diğer tartışılan konulardan birisi, biliyorsun 2 trilyon dolarlık bir fon verilmişti ve bu fonda küçük işletmelere 350 milyar dolar ayrılmıştı. 349 milyar dolar. Bu fon kalmadı çünkü son başvurularla birlikte 1 milyon 400 bin başvuru yapıldı ve fondan yararlanmak için başvuranların ve kabul edilen, onaylanan fonlar dolayısıyla fonun artık tükendiği belirtiliyor. Bir diğer haber tabii ki mağazalar, özellikle büyük mağazalar önlemlerini almaya başladı. O mağazalardan birisi Best Buy 51 bin kişiyi işten çıkaracağını, ücretsiz izne ayıracağını belirtti. Son yapılan açıklamada ki satışları büyük mağazaların son dönemde çok büyük oranda düşmüştü.